Evet, tekrardan hoş geldiniz sevgili yumruk, sümsük ve diğer bilimum dövüş teknikleri gönül dostları. Nasılsınız inşallah? Beni soracak olursanız ben gene her gün gelip gidip dayağımı yiyorum. Hamdolsun bir sıkıntı yok o açıdan. Ben gene bak bir önceki bölümde bugün çektim. Şu oyuna girdim de yemin ediyorum dimağım duruyor. Ne yapacağımı şaşırıyorum. Hiçbir fikrim yok şu an ne yapmam gerek neler. Şu hatuna aşık edelim gene bir de. Önceden hediyemizi verelim peşin peşin. Oh, razıyım şuna iki tane hediye vereyim de bir saat muhabbet etme çilesine sokmasın beni ya. Bu arada az önce kıza yürümek denen tabiri gördünüz. Kız sabit, biz olduğumuz yerde yürüdük gitmedik. İşte bir kıza yürümek tabiri de şu gördüğünüz manzaradan geliyor zaten. Ee, şimdi. Ops, düştü mü lan bu, düştü. Allah kahretsin. Artık hadi ablacım. Gözünü seveyim. Vallahi çok işim var. Hah oldu, tamam. Tamam. Ver bana aşkını. Hadi bakayım. Ha tamam oldu. Şimdi şunları bir lüpletelim hemen. Abi çok az kaldı be. Dinkong bugün ne yapabiliriz hacı? Bunu yapamıyoruz. Ya şimdi gidip hakikaten o ayı boğandan da dayak yemek istemiyorum ama. Yapacak başka bir şey de yok gibi. Apu. Sen beni bir pizzala koçum. Apu vallahi öldürürüm seni. Apu cihan pehlivanlarını dövüyorum. Seni burada üçe katlarım ya. Şu sebzeliklerin arasından bulurlar seni Apu. Şaka yapmaktan başka bir işe yaramadım. Kariyerime en ufak bir katkın yok. Bir tane bedava pizza vermedin. Götelek herif. O kadar geldim dükkanı atırsızlarından kurtardım. Bilmem ne yaptım. Bir tane bedava pizza vermedim. Pislik. Hemen şunu abanayım da on yedi yapayım. Sonra da canımı doldurayım. Koşa koşa Kulk Kogan'ın karşısına çıkayım. O, o tamamen şansa kalan bir maç bence ya. Ona tamamen ofansif oynamayı da deneyebilirim aslında. Çünkü adama savunma yap- yapılmıyor yani hiçbir şekilde. Herif köstürttüğü zaman oturtuyor bir şekilde. Onu öyle de deneyebilirim. Denesem mi acaba şimdi? Ne kaybederim ki anasını satayım. Şu on yedi olsun, koş bakayım ya, dur dur. yetmiş sekiz. iki pizza bir tane de dandik şey yiyeceğiz. Çıt çıt çıt. Hop. doksan sekiz. Heh, yüz. Tamam. on yedi, sekiz, sekiz. Bu, bundan daha iyisi zor oluyor bende zaten. Dur ama şimdi bak ne yapacağım sana. Zaten çok farklı bir şey de yapmıyormuşuz ki. Şunu çıkarayım desem enerjiyi toparlayamam. Hadi bir, bir tanesini enerjiyi toparlamaktan da vazgeçtik diyelim. Onu saldı, onu isabet ettiremem. Herifin on... Ya bak aslında heriften daha güçlüyüm ben. on on üç kısmı bozuyor biraz. Backhand Punch'ı da salladı. Bu Paw Punch güzel bence.
Hadi lan. İşte bu. Lan dur. Sen vurma o kadar hayvan. Kaçma oğlum yumruğumdan. Lan. Abi herifin boyum kadar bacağı var. O tek... Aha yattık yere. İşte o enerji doldurma şeyini... Abi herif ilk roundda indirdi bizi ya. Çok güzel başladım da işte o enerji doldurma zımbırtısı olmayınca olmuyor. Olmuyor. Ben gideceğim yine çalışacağım o zaman. Çünkü şu gün bittiğinde şunların düşmemesi lazım. Bunlar düşmeyecek. Yarın gideceğim. Aa hocayı dövmedim ya. Dur bakayım şuradan düşük gelmeye başlar başlamaz gideyim hocayı döveyim ben bir. Çünkü oradan üç skill puanı gelecek. Diğerinden şeyden on gelirse, on beş değil de on gelirse bu sefer bir şey daha alabilmem lazım. Hoca. Silver. Sana biraz daha hücum ofansif oynamak istiyorum aslında artık ama. Neyse hadi vur gitsin ya. Ya oğlum. Ha? Allah Allah. Bak enerjim bitecek yere düşürecek falan, şimdi iyice çıldıracağım, tamam. üç skill puanımızı aldık. Eve geri döndük. Şu sıralar başka yapabilecek hiçbir şeyimiz yok bildiğim kadarıyla. Televizyonda seyretmiyoruz. Televizyonları da küstük. Şunu çalışalım. Şunu sekize sabitleme skillini şu an alabiliyorum herhalde değil mi? Mi? Bir tane daha mı vardı ya? Şimdi basarsam şu antrenmanı bölecek. O yüzden basmadım. Ama bunu da sekize sabitlersem sadece şu ikisini çalışmaya başlarım bu sefer. O zaman da hani durdurulamaz bir adam olurum. Şimdi dur bakayım ya. Turtle. Aa direkt açıyorum şu an. Tamam çok güzel abi. Bugün bunu sekizin altına düşmemesi gerek çünkü yarın direkt bunu açacağım ben. Pow Punch'ı buradan al. Pow Punch bu Boxing Punch'lardan biri sayılıyor mu abi? Ben onu Triple Punch. Boxing Punch istiyorum. Boxing Punches hangisi canım kardeşim? Boxing Punch, Boxing Hook, Counter Cross, Boxing Jab Series. Ben bir tek Counter Cross kullanıyorum galiba. Yo onu da kullanmıyorum. O da şey defansif zımbırtıdan şey yapmalı zımbırtı. Thunderbolt'u koyacağım desem abi yirmi altı ya isabet şeyi. Ben bunu kimseye oturtamam. You active all your strikes that miss target on... Ya neyse tamam o tarafa bakmaya gerek yok. Ama şunu alabilirim. Daha çok antrenmandan daha fazla şey gelir. Ee, neye çalışalım? Şu fıtı fıtıyı çalışalım bakalım. Maksat şu gün bitsin, bu yediye düşecek mi onu göreyim. Onun derdindeyim ben şu an.
Bu arada bu oyun düşmedi değil mi? Tamam, çok güzel. Şu an yirmi birinci bölümü çekiyorum yanlış bilmiyorsam. Kaçta biteceğini hakikaten çok merak etmeye başladım. Bir yandan şey de istiyorum hani yeni bir seriye başladım bildiğiniz üzere e, Empire T V Tycoon'a. Başka bir şey daha da çekmek istiyorum ama yani her gün şimdi iyi kötü bir bölüm yetiştirmeye çalıştığım için yetişemiyorum da. Bu oyunun sonu ne zaman sonunu bilsem hani biraz süreyi ona göre de ayarlarım. Yani iki günde bir olur da işte atıyorum iki hafta sonra bitecek falan gibi şey zamanlama da yapabilirim. Onu da yapam... Yani yanlış şeye bastım. Çık buradan çocuğum çık. Öyle bir ayarlama da yapamıyorum ama ya şu Kulk Kogan'dan sonra işler gene bir garip eğlenceli hale gelecek diye de tahmin ediyorum. yüzde altmış dört tane pizza yersen kurtarıyor. bir, iki, üç, dört. Tamam. Bize yorumlarda yazın diyeceğim de yazmıyorsunuz zaten çok fazla. Kaç kişi izliyor izlemiyor onu bile bilmiyorum vallahi. Şunu yapacağız. Abi dur. Power Punch bak bir saniye. Şu abi Clothesline çok güzel vuruyor ama çıkar abi. Çok fazla vurması isabet edeceği anlamına gelmiyor. Bu ne? If active, reduce your opponent, let your opponent's attack phase begin, defense value, ne? Ha, o enerjin varsa karşı tarafın atak şeyi başlamaz diyor. Atak phase'i, phase fazı. Niye böyle dayak yedim ben bu düdükten şimdi ya? Çıldıracağım. Allah Allah, niye bu kadar dövdü ki bu beni abi? Hiç değiştirdiğim bir şey yok. Çok saçma ya. Herhalde dördü çok zorlamayacağım ben bu şeyde ya. Baksana işte, ikincide. Oo, çok ıskaladım abi. Harita çok güzel blokluyor. Abi herif inanılmaz blokluyor. Bu neymiş ya? otuz kırk vuracağım şeyler on beş on beş vuruyor ya. Abi ne blokladın? Tamam, film çekiyoruz alt tarafı bir de yani. Üçüncüyü de deneyeyim. Hoşt hoşt. Allah'ını seversen böyle bir başlangıç şekli var mı ya? Lan. Allah'ını seversen. Heh, vur vur vur. Böyle biterse dördüncüyü deneyebilirim. Ya vur be. Ben hızlı başlarsam. Hızlı başlamadım. Güzel, ona da çok şey yapmadım en azından.
İşte bu. yüz elli. Ay işte keşke şu an canlı yayında olaydım da size soraydım dördüncüyü denesek mi diye ama yok, ben o riski alamadım. Bazen böyle hakikaten şunu canlı yayında ya- yapabiliyor olmayı çok istiyorum ya. Sizlerle daha böyle bir muhabbetli bilmem neyle bir ortamda. Bu ne? If it hits your opponent. Ha, bunu vurursan sonraki atak şeyini kaçırabilir diyor. Neyse ben şunu sekize sabitledim mi arkadaş? Sabitledim. Benden güzeli yok. Ve workout ne? Ha, çalışırken daha az enerji harcarsın. Enerjiyle ilgili bir sorunum yok. You receive less damage, more stamina you have. Staminam sekiz. Bunu almakta fayda var. Daha az hasar yeriz. Onu zaten e, şuraya giderken alacağız. Evet. Şimdi. Meat Hook. Strike mode. If active, use Ha, bu aktifken ben herife vurduğumda onun ilk atak şeyini kaçırma ihtimali var diyor. Atak fazını. Aşamasını. Neyse artık. Yok, ben Iron Curtain, sonra Backbreaker. Sonra buradan böyle böyle gideceğim. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. E güzel. En azından yolumuz yordamımız belli gene. altı fazla bir sayı olsa da. Ben gene iniyorum abi spor yapmaya. Hulk Hogan'a da alacağım çünkü yarın. Şimdi bak. Şunu çalışmama gerek yok değil mi? Fazla. Bence yok. O zaman şuna da alıyorum ben. Artık niyetim on sekiz on sekiz yapmak. Bak bak hareketlere bak. Tripli tripli. Kaleküte kaleküte vurmalar bir şeyler. Galiba şuna geçsem daha faydalı ya. Şunu hakikaten arttırmak istiyorum çünkü ıskaladıkça benim için çok büyük şey oluyor. Çok büyük dezavantaj oluyor. Herif zaten kötür kötür vuruyor. O herifin bir iki tane ıskalaması gerek ki ben bir şey yapabileyim. Belki toparlayabileyim yani durumu. İp atla. Şu oyunda ilk defa ip atlıyorum sanırım abi. yirmi birinci bölüme geldim. Ben yanlış hatırlamıyorsam ilk defa ip atlıyorum. Onu da görmez olaydım. Bu ne lan? Seke seke bakkala giden kız çocuğu gibi. Allah tependen baksın ya. Böyle mi atlanır oğlum ip? Bazı şeyleri de biz söylemeyelim artık size çocuklar. Böyle ip mi atlanır? Lütfen. O da abi sadece maviye veren, ha bir tek bu var değil mi? Bir tek onun olması da kötü. yetmiş bir. üç tane pizza ya da et çakarım giderim ben. bir, iki, üç. Gel bakalım Hulk Hogan. Şuna bir tane şey içsem mi diyeceğim ama yok, sonra kafa yapıyor ya. Sakat bir şey. Şimdi acaba sana ee, Şu Counter Cross'u alsam mı? Bak çünkü şu bunu etkiliyor mu acaba Triple Punch? Etkilemiyor herhalde ama. Ya da şu, şunu enerjisini bitirmeyi de deneyebilirim. Şunu bir alalım. Ya da şu kaçınma şeyini alacaktım. Sidestep. İkisinden birini alacaktım. Şununla bir enerjisini bitirmeyi deneyeyim bakayım denk getirebileceğim mi? Çünkü herifle artık canımı neredeyse eşitlediğim gibi ya. Baksana elli fark kaldı sadece. Abi ıskalayarak başlama ya. Ne oldu ben herifin enerjisini dayak yiyerek mi bitireceğim? Bu muydu taktiğim? E benim... Aa, onunki de bitti, benimki de bitti. Bir daha bitir enerjisini. Uf, işte bu kadar. Hadi aslanım vur şuradan. Yeme onları yeme. İki tane vur biter. İşte. Aa, bir canavar. İşte bu kadar. Kulk Kogan. Sen misin büyük ben mi? İşte taktik dehanın ürünü lan bunlar. Hmm, çok pis gaza geldim Allah kahretsin. Ya Official World Champion'ı oldum lan. Ha, celebrate. Bütün gün gazete okudum burada. Godoş. Mick mi? Ha, Mick. Bizim Mick. Ne oldu lan? Eskiden yemek ısmarladığın çocuk parasını şimdi suratına vurmaya geldi. Invitation mı? E, dünya şampiyonuyum. Daha kim beni invite edecek? Ha, o siyahlı herif. Tamam. Evet, buraya kadar geldin diyor. Ailemle olamadığım için üzgünüm diyor bu önemli anda. Ha, çocukluğumu geçirdiğim eve gidebilirim en azından diyor. Harika bir savaşçı olduğunu kanıtladın. Final şeyi için hazır mısın diyor. Aa, invitation'ı getirdim diyor. Kabul ediyorum diyor bu da. Ben yani. Öyle eğilmeye büzülmeye gerek yok bence. E, oyunun sonuna mı geldik acaba? Ana. Aa, bu bizim şey lan. Oğlum canım az benim, dalga mı geçiyorsunuz? Ha, en iyi fighter kimmiş onu bulmaya geldik. E geldik de arkadaş benim canım yok. Aa, bu da varmış lan. Oğlum Sub-Zero ne arıyor? Sub-Zero'nunki sayılmaz abi. Karpuz atacak. Aha brother. Ya arkadaş canlarım benim. Bak beni buraya getirdiniz, canım az. Bunu kime anlatabilirim? Burada hakem yok mu? Dilekçe mi vereceğim ya? Böyle bir salaklık olabilir mi? <sighs> Neyse gene enerjiyi bitirmeye yönelik oynayalım.
Çok güzel vuruyormuş herif. İnanılmaz şiir gibi hakikaten. İki komboda herif yüz elliden fazla vurdu. Bitir beni abi. Ne yapayım ben burada? Salaklara bak. Maçtan çıktığım gibi kolumdan tutup şeye getirdiler. Turnuvaya getirdiler beni. Ha, ikiniz de True Warriors'sunuz ya. Ha, ha. Ne diyorsunuz ya? Ha, babamızı öldürdün, şimdi şey yapacağız, intikam alacağız diyor. Hı. Önce bir hikaye anlatayım diyor. Allah Allah, neymiş? Evet, iki kardeştiniz. Baban sizi çok sevdi. Ha, madalyon iki parçasını severdi. Madalyon started to work differently. Bir tanesi corrupt oldu, bozuldu. Hiç kimse farkına varmadı diyor. Önce ikiniz de eşit güçteydiniz diyor. Ha, sonra zamanla biri daha güçlenmeye başladı dedi. Ha, ve kalbindeki nezaketi falan kaybetti. Sonra insanlığın da bir kısmını kaybetti. Kardeşini öldürdü ve madalyonu aldı. Oha. Bütün şehir ayaklarının altındaydı. Gitti onu yıktı. Ne oluyor lan? Şehir kim nasıl yıkar? His father, his father. Ha, şeyler onu durdurmaya gitti. Hayvan gibi kavga ettiler. Kardeşin çocuğunu bilmem neyin her şeyini kaybetti diyor. Bir tek madalyonu kaldı. Onu da yok etmeye karar verdi. Her şeyi şey yapmak için, düzeltmek için. Ha, bu da kötü kardeş herhalde değil mi? Aha, babam bu çıktı. Ay senin sıfatına sıçayım. Öl e, bu, ölen kimdi? Ha. Aa, bitti. Ana. Aa, çok acayip lan, benden kaç bölümde gidecek derken bitti arkadaş. E böyle şey olur mu abi? To be continued. E peki bir saniye, benim de oyunda yapamadığım şeyler vardı. Onları nasıl yapacağız? Ben topu topu da bak bir oturma odası dolusu insan yapmış oyuna. yüz doksan altı günde bitirdik. Vay be ulan, menüye dön bakayım. Play. Devam. E kaldı böyle, hiçbir şey yaptırtmıyor herhalde. Hakikaten hiçbir şey yaptırtmıyor. Ya böyle bir finalde şey oldu abi. Aa, çok garip ya. Anla Tospan yolu bilmem ne yolu falan derken böyle bitti. Vay be. Save and exit de yapamıyorsun zaten. Vay be dostlar. Böyle böyle Enteresan bir şekilde oyunun sonuna da gelmiş olduk. Mortal Kombat müziği mi arkada çalan? Benziyor ama değil galiba. Vay be. Bizim bir Tosma efsanesinin böylelikle şeyini görmüş olduk. Sakallı şişmanla tepişmekle başlayan oyun sonuna nerelere geldi. İyi o zaman yapacak bir şey yok sevgili dostlar. Bana da ufaktan müsaade. Böylelikle ben de şu YouTube olayında ilk serimin sonuna gelmiş oluyorum. F M'nin sonu yok. Diğer oynadığım Empire T V Tycoon'da ben sonlu arcade modu varken sonsuz modunu açtığım için mal gibi onun da sonu yok. Kader kısmet, ne diyeyim ya. Hadi bakalım. Bugüne kadar bunu izlerken beğenen, like atan, yorum yapan, kanala abone olan, paylaşan varsa herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Hepiniz canımsınız, ciğerimsiniz, gözüm bebeğisiniz. Yakında herhalde yepyeni bir seriyle daha karşınızda olacağım. Bakalım. Ha, oyun tavsiyelerinize de açığım bu arada. Hani az çok ne tarz oyunlar oynadığımı anlamışsınızdır. Bir de mümkünse bilgisayarımı kaldırabileceği gibi oyunlar yazarsanız onları oynamak, denemek isterim bir şekilde. İşte böyle. Hadi o zaman hepinizi öpüyorum dostlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.